Merhaba sevgili gençler, ben Müge Tavukçular. Bugün sizlerle birlikte biyoçeşitlilik testini çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen kavramlardan hangisi belirli bir ekosistemdeki farklı türlerin sayısını ve bunların göreceli bolluğunu ifade eder? Türlerin sayısı dediği için biz bunu tür çeşitliliği ile ifade ediyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. İkinci soru. Biyoçeşitlilik bir ekosistemdeki canlı türlerinin genetik çeşitliliğinin ve ekosistemlerin farklılığını kapsayan geniş bir kavramdır. Bu çeşitlilik ekosistemlerin sağlığı ve sürekliliği için temel bir unsurdur ve doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımını destekler. Buna göre ifadelerinden hangileri biyoçeşitliliğin önemi ve işlevleriyle ilgili doğru bir açıklamadır? Yukarıdaki paragrafı dikkatli bir şekilde okuduğumuzda biyoçeşitlilik bir bölgedeki türlerin sayısı ve bu türlerin ekolojik rolleriyle doğrudan ilişkilidir. Bu doğru bir açıklamadır. Bunu çıkartabiliriz. Genetik çeşitlilik türlerin çevresel değişikliklere uyum sağlama kapasitelerini arttırır. Bu da ekosistemlerin direncini güçlendirir. Doğru bir açıklamadır. Ekosistem çeşitliliği farklı ekosistemlerin bir arada bulunmasıyla oluşur ve bu çeşitlilik ekolojik işlevlerin geniş bir yelpazede gerçekleşmesini sağlar. Bu da doğru bir açıklamadır. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 3 yani E seçeneğidir. Üçüncü soru. Bir ekosistemdeki aynı türün bireylerinin oluşturduğu topluluğu aşağıda verilen terimlerden hangisi en iyi ifade eder? Şimdi aynı türün bireylerin oluşturduğu topluluk popülasyondur. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Biyoçeşitlilik bir bölgedeki canlı çeşitliliğini ifade eder. Aşağıda verilen insan faaliyetlerinden hangisi biyoçeşitlilik üzerinde olumsuz bir etkiye sahip değildir? Aşırı nüfus artışı bu olumsuzdur. Doğal kaynakların yanlış kullanımı olumsuzdur. Aşırı sanayileşme olumsuzdur. Milli parkların oluşturulması bu olumludur. Denizlerin doldurularak yeni yaşam alanlarının oluşturulması bu olumsuzdur. Bize olumluyu sorduğu için sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.
Beşinci sorumuz. Orman yangını doğal ya da insani sebeplerden ortaya çıkan yangınların ormanları kısmen veya tamamen yakmasıdır. Ormanların yanması ekolojik olarak birçok zarara sebep olur. İklim değişikliği ve kuraklık bunun başlıca sonuçlarındandır. Orman yangınları sonucunda ormanlarda yaşayan canlıların yaşam alanları yok olur. Canlı ve cansız örtünün yok olmasıyla erozyon, sel, taşkın ve hava kirliliği gibi doğal afetlerin sayısında ve hızında artma görülür. İklim sisteminde bozulmalar görülür. Buna göre bir bölgede gerçekleşen orman yangını unsurlarından hangilerinde azalmaya sebep olur? Şimdi paragrafı düzgün bir şekilde yorumladığımızda tür çeşitliliği azalmaya sebep olur. Ekosistem çeşitliliği azalmaya sebep olur. Genetik çeşitliliğin de azalmaya sebep olduğunu görürüz. Dolayısıyla bizim sorumuz 1, 2, 3 yani cevabımız E seçeneğidir. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki şekilde 25'er bireyden oluşan aynı büyüklükte iki farklı sulak alanda yer alan 5 farklı kuş türüne ait birey sayıları verilmiştir. Buna göre şekillerdeki A ve B sulak alanları özelliklerinden hangileri bakımından farklılık gösterir? Şimdi A ve B sulak alanında canlı türlerine ait incelemeleri düzgün bir şekilde yaptığımızda tür çeşitliliği farklılık gösteriyor. Türlerin nispi bolluğunun da farklılık gösterdiğini verilen sayısal değerlerden çıkartabiliriz. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 yani D seçeneğidir. Yedinci sorumuz. Belirli bir bölgede bulunan faktörlerinden hangileri bu bölgedeki biyoçeşitliliğe olumlu yönde etki eder? Bölgenin bulunduğu konum olumlu yönde etki eder. Bölgede bulunan bireylerde kalıtsal farklılıkların fazla olması bu olumludur çeşitlilik açısından. Bölgede bulunan canlıların eşeyli üremesi bu da olumlu bir faktördür bizim için. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı 1, 2, 3 yani E seçeneğidir. 8. sorumuz. Türkiye'nin biyoçeşitlilik bakımından zengin olması durumlarından hangileriyle açıklanabilir? Bulunduğu iklim kuşağıyla açıklanır, ılıman iklim kuşağındayız. Orman, dağ, deniz ve göl ekosistemlerinin barındırması, açıklar, farklı canlı türleri bulunmuş olur. Kuşların göç yolu üzerinde bulunması, bu da farklı türler geleceği için açıklar. Dolayısıyla 1, 2, 3 bizim sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Tarım ve Orman Bakanlığı Nuh'un Gemisi Ulusal Biyolojik Çeşitlilik Veri Tabanı'na göre bugün yurdumuzda 1478 omurgalı, 20-30 bin civarında omurgasız hayvan türünün var olduğu bilinmektedir. Ülkemizde 37'si endemik, 161 memeli türü yaşamaktadır. Bilinen 460 kuş türü bulunmaktadır. İç sularımızda 236 tatlı su balığı türü, denizlerimizde ise 480 balık türü yaşamaktadır. Türkiye'de 141 türü olan iki yaşamlı ve sürüngenlerin tamamına yakını ülkemizde yayılım alanları bilinmektedir. Yukarıda verilen metne en uygun başlık aşağıda verilenlerden hangisi olmalıdır? Şimdi verilen paragrafa göre aşağıdaki seçenekleri dikkatli bir şekilde eşleştirdiğimizde en uygun olanının ülkemizdeki biyoçeşitlilik olduğu görülmüştür. Dolayısıyla bizim sorumuzun cevabı E seçeneğidir. 10. ve son sorumuz, biyoçeşitlilikle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Biyoçeşitlilik tür, genetik, ekosistem, ekolojik işlev çeşitliliği olmak üzere 4 öğeye sahiptir. Bu doğru bir ifadedir. Tür çeşitliliği bir türdeki bireylerin sayısını ve farklılığını ifade eder. Bir türdeki değil, buradaki farklı türlerde olması gerekir. Dünya üzerinde geniş alanlara yayılış gösteren türlere endemik tür denir. Bu yanlış bir ifadedir. Endemik türün tanımı ise şimdi bulunduğu bölgenin ekolojik şartları sebebiyle sadece belirli bir bölgede bulunan, işte dünyanın başka bir yerinde olmayan, yani o yöreye özgü bir canlı türüdür endemik tür. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı yalnız bir A seçeneği olmalıdır.